Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur canlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında bulabilirsiniz canlarım. Evet, bakalım İkizler Burcu sizi neler bekliyor? Ne güzellikler var. Kader çarkınız çıktı. Kader çarkı değişim getiriyor. Hayatınız değişiyor sevgili ikizler. Kadersel bir değişim var önünüzde. Bundan sonra her şey çok daha hızlı olacak. Her şey çok daha güzel olacak niyetinizle alakalı. Ve adalet kartı. E, adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Boşanma davası, miras ya da herhangi bir e, resmi dairelerdeki işleriniz mutlaka e, sizin aleyhiniz, e, lehinize sonuçlanacak. Şu ara elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz kılıçların sekizlisinde. Ya kapalı bir yerdesiniz ya da böyle görüyorsunuz kendinizi ama diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir seçim yap, adım at, olayları net göremiyorsun, stres var. Evet, değnek şövalyesi, şu ara çok sabırsızsın sevgili ikizler. Bir an önce ne olacaksa olsun diyorsun ve bilmediğin bir şeyler var. Sırlar dökülüyor ortaya sevgili dostlar. Bilinmeyenler çıkıyor ortaya ve beklediğiniz bir şeyler var değneklerin o ikilisinde. Ee, haberler bekliyorsunuz, o haberler gelecek, sizi mutlu edecek. Artık haberlerin zamanı gelmiş. Evet, seviniyorsunuz. Kupaların dokuzlusunda bolluk, bereket, sevinç var. Çünkü hakkınızı alıyorsunuz. Hakkınız neyse ilahi adalet gerçekleşiyor. Ve tılsımların beşlisinde bir kriz söz konusu. Belki borçlarınız var, paranız yetmiyor. Belki manevi bir sıkıntınız var ama diyor ki içindeki bu, içinde bulunduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmen gerekmiyor.
Yardım çok yakınında. Ve kafanız karışık. Değneklerin dörtlüsü, kafa karışıklığı var. Ee, ama çözebileceğim bir sorun diyor. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur ve kapı açılıyor. Nihayet selamete çıkıyorsunuz. Ee, çok güzel bir gelir kapısı olabilir. Diğer sorunlarda da dan da kurtulma. Yani nihayet rahatlayacaksınız. Ee, çünkü çok güzel bir kapı. Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol, bol bol dua et, çözümler yolda. Her an her şey değişebilir. Evet, adalet kartının üstüne hainlik kartı, kılıçların beşlisi, yapılan bir hainliğin nihayet çözümü geliyor. Yani hakkınız olanı alacaksınız. Bir e, ihanet var, bir ihanet söz konusu ama ilahi adalet çalışıyor ve bir e, gidiş var, yola çıkış. Kupaların sekizlisi, e, bir değişim var. Ya e, yerinizi değiştirmek istiyorsunuz, yaşadığınız yerden çok memnun değilsiniz. Ya ilişkiden e, ya işten bir gidiş. Her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorsunuz ama e, eliniz kolunuz bağlı gidemiyorsunuz. E, ve e, korkular, endişeler var. Şu ara fazlaca sıkıntılı rüyalar görüyor olabilirsiniz. Bilinçaltı rüyaları bunlar. E, diyor ki şu ara planlarını tasarlama fırsatı, e, sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen. E, Azize kartının üstüne kupaların ikilisi, demek ki e, belki de çok uzun süredir görmediğiniz biriyle görüşeceksiniz ve bilmediğiniz birçok şey duyacaksınız. Bir konuşma, bir görüşme. Bekarlarsa e, evlilik, yani e, ruh eşlerini bulabilirler diyorum. Ve çok üzgünsünüz, çok yorgunsunuz, bütün umutlarınız tükenmiş. Ee, belki sağlığınızda bir sorun var ama böyle bir dönem bitiyor kılıçların onlusunda. Ee, siz hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini düşünüyorsunuz. Ee, hiç umut yok diyorsunuz ama aslında ufukta ışık belirmiş. Böyle bir dönem bitiyor. Kötü bir dönem yaşamışsınız gerçekten. Kendinizi çok yorgun da hissedebilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdan mutlaka ve mutlaka kötü olan bir şeyler gidiyor.
Ve İmparator kartı, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz, emniyette olmak istiyorsunuz, sözünüzü geçirmek istiyorsunuz. Belki bir yerlerde yönetici kadrosunda çalışma isteyebilirsiniz. Böyle bir şeyiniz varsa iyi para kazanacaksınız diyor. Ee, sevinç var çünkü ve dua. Aziz kartı, dua etmeniz gerektiğini ya da çok dua ediyorsunuz. Size yardım gelecek, merak etmeyin. Dualarınız duyuluyor. Korkularınız var çok fazla. Ee, savunmaya geçmişsiniz. Geçmişte yaşadıklarınızın tekrarından korkuyorsunuz ama size diyor ki korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok, yaşamayacaksın. Ee, sadece topraklan çok fazla stres var üstünde. Evet, hayaller kuruyorsun. Şu ara gerçekten çok duygusalsın. Belki rüya görüyorsun. Haberci rüyalar, belki işaretler alıyorsun. Ve güzel kapılar açılacak. Bu güzel kapının hayalini kuruyorsun. O kapı açılacak. Nihayet selamete ulaşacaksın diyor kartlar. Sevgili ikizler, sonu selamet, merak etmeyin. Artık e, kötü günlerin bitiş zamanı gelmiş. Diyeceksiniz ki hep öyle söylüyorsunuz, bu kötü günler bitmiyor. Maalesef canlarım, bu hepimiz için geçerli. Sadece sizin için değil maalesef. Ee, yaşıyoruz ama bitecek diyoruz. Umutla yaşayalım. Mutlaka düzelecek, fırsatlar gelecek canlarım. Ve bakalım, karar çıkmış bakın. Acil karar vermen gerekiyor. Kararsızlık senin zaman, para olanakları, şansları ve belki de aşkı kaybetmene sebep olabilir diyor. Bir an önce bir karar vermen gerekiyor. Evet, burada da mahkeme çıkmıştı. Ee, bir karar verilecek. Demek ki hakkını alacaksın. Evet, geldik videonun sonuna. Ee, bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.